Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün pratik bir ürünle karşınızdayım arkadaşlar. yedi doksandı fiyatı, bu şekilde kaşık tutacağı aldım arkadaşlar. Çoktandır görüyordum ve bulunduğumuz yerde de bir markette görünce hemen satın alayım istedim arkadaşlar. Bu fikri de sizlerle paylaşmak istedim. Ee, siz de benim gibi sunum sever bir insansanız arkadaşlar, biriyseniz gerçekten tam size göre diye düşünüyorum. Şimdi mini kuzucuğun yardımıyla hemen paketimizi açalım. Kuşumuzu içen, içerisinden çıkaralım bakalım. Oo, şöyle minik minik. <laughs> Böyle arkadaşlar, kimler seviyor? Şöyle hemen tenceremizde deneyelim arkadaşlar. Şu şekilde kenarına takıyoruz. Şimdi hemen kaşığımızı da takalım bakalım. Duruyor mu tencerenin kenarında? Minik kuzucuk da bize yardım etsin. Oo. <laughs> Kaşığımız duruyormuş. Hatta biraz daha şöyle arasında boşluk var. Bak böyle indirdiğimizde şöyle çevirelim bakalım. Vay be. Artık kaşık derdine son arkadaşlar. Nereye koysam diye düşünmüyoruz. Bu şekilde tencerenin kenarına tutturuveriyoruz. <laughs> Vallahi güzel oldu arkadaşlar. Şöyle yandan da hemen.
Tencere pişerken kuş da yanmasın bari.
<laughs> Evet, silikon olduğu için yanmaz. Vallahi arkadaşlar güzel oldu. Buraya kaşık e, böyle koyuyoruz. Sıkıştırıyoruz. Bunu da tencereye taktık mı? Vallahi mis gibi arkadaşlar. Umarım sizlere de fikir olur, beğenirsiniz. Hoşunuza gider arkadaşlar. Her gün yayındayız. Evimizde, mutfağımızda yaptığımız tarifler, sunumlar yanı sıra pratik lezzetleri de deniyoruz. En güzel kazancımız siz değerli arkadaşlar, dostlar ediniyor olmak oluyor arkadaşlar. Yaptığımız alışverişleri de böyle e, aldığımız pratik ürünleri de sizlerle paylaşıyoruz. Fikir olabiliyorsak ne mutlu bizlere. Beğeni yorumlarıyla bizleri yalnız bırakmayan, desteğini esirgemeyen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, cansınız. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Her şey o güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.